Herkese merhaba. Özellikle bir tez yazma sürecinin tam ortasındaysanız doğru yerdesiniz. Çünkü bugün Umberto Eco'nun o meşhur kitabı Tez Nasıl Yazılır'ı masaya yatırıyoruz. Ama baştan söyleyeyim, bu sadece bir kurallar listesi değil, bu aslında entelektüel bir yolculuğun manifestosu.
Eco'nun bize ilk söylediği şey, belki de en önemlisi, bakış açımızı değiştirmek. Tezi sıkıcı bir zorunluluk gibi mi görüyorsunuz? Eco, hayır diyor, tam tersi. Bu, tutkuyu ateşleyen, sürprizlerle dolu, gizemli bir macera. Yani bilginin peşinde koştuğunuz, hiç beklemediğiniz anda harika keşifler yapabileceğiniz bir serüven.
İyi, güzel de işte tam bu noktada günümüzün en büyük sorunu devreye giriyor. Eco'nun kitabını yazdığı dönemden çok ama çok daha gürültülü bir dünyadayız. Resmen sonsuz bir bilgi okyanusunda yüzmeye çalışıyoruz. Peki bu macerada boğulmadan yolumuzu nasıl bulacağız?
Hadi o zaman tam da bu konuya, yani modern öğrencinin bu bilgi tufanıyla nasıl başa çıkacağına daha yakından bakalım.
Şöyle bir gözünüzde canlandırın. Eco'nun zamanındaki bir öğrenci kütüphanede saatlerini harcıyor, küçük fişlere tek tek elle notlar alıyor ve bu kartları kutularda biriktiriyordu. Yani araştırmasının elle tutulur bir ağırlığı vardı. Bugün ise bizler sırt çantamızda neredeyse tüm dünya kütüphanelerini taşıyan bir laptopla geziyoruz.
İşte aradaki en temel fark da bu. O öğrenciler fişlerine yazdıkları her bir bilgiyi özenle seçiyor, işliyor ve kelimenin tam anlamıyla o bilginin sahibi oluyorlardı. Biz ise bugün tarayıcımızda yüzlerce sekmeyi açık bırakıp bilgisayarımıza onlarca PDF'i okumadan indiriyoruz. Yani bilgiye anında erişiyoruz evet ama Eco'nun sorduğu gibi ona gerçekten sahip oluyor muyuz?
O zaman gelin bu maceranın en kritik ilk adımına geçelim. Konunuzu, yani kendi kişisel maceranızı akıllıca seçmek.
İşte Eco'nun güzelliği de burada ortaya çıkıyor. Bize soyut tavsiyeler vermek yerine çok pratik bir yol haritası sunuyor. Diyor ki, birincisi, konun daha önceki çalışmalarınla, derslerinle alakalı olsun. İkincisi, kaynaklara ulaşabiliyor olman lazım. Hem fiziksel olarak hem de o dili anlayacak yetkinlikte olman gerek. Ve üçüncüsü, belki de en önemlisi, bu kaynaklar altından kalkabileceğin, yönetebileceğin bir sayıda olmalı. Çok basit ama gerçekten hayat kurtaran adımlar.
Bu bölümde de Eco'nun o bahsettiğimiz bilgi tufanına karşı geliştirdiği en güçlü panzehiri ele alacağız. Yavaşlama sanatı. Yani kaynaklarınızda gerçekten ama gerçekten ustalaşmanın yolu.
Eco'nun o meşhur fişleme sistemi, nostaljik bir hevesten çok daha fazlası aslında. Bu sistem, zihnimizdeki kaosu düzene sokmak, bir nevi zihinsel bir mimari kurmak demek. Çünkü burada organize ettiğiniz şey sadece kağıt parçaları değil, kendi düşünceleriniz. Ve Eco'nun kendi deyişiyle ortaya çıkan bu düzen görkemli bir şey.
Mesela işte sistemdeki kartlardan biri alıntı kartı. Bu kartların amacı çok net. Bir yazarın güçlü bir cümlesini, kilit bir ifadesini daha sonra tezinizde doğrudan kullanmak üzere hatasız bir şekilde kaydetmek. Argümanınızın somut kanıtları işte bu kartlarda birikiyor.
Ve işte bir diğeri, okuma kartı. İşte burası işin renginin değiştiği yer. Bu kart sizi bir kaynağı sadece kopyalamakla bırakmıyor. Onu anlamaya, kendi kelimelerinizle özetlemeye ve en önemlisi kendi eleştirel düşüncelerinizi, yorumlarınızı eklemeye zorluyor. Sizin özgün sesiniz işte bu kartlarda doğmaya başlıyor.
Ve Eco'dan zamana meydan okuyan o meşhur uyarı, fotokopilerin mazereti. Günümüzdeki karşılığı ne? Sonu gelmeyen tarayıcı sekmeleri, okunmayı bekleyen PDF yığınları. Bir şeye sahip olmak onu bildiğimiz ve anladığımız anlamına gelmiyor. Bu yanılsamaya düşmemek lazım. Peki araştırmayı yaptık, malzemeleri topladık. Şimdi sıra geldi argümanımızı, yani tezimizin kendisini inşa etmeye. Eco, detaylı bir çalışma planı ya da içindekiler tablosu hazırlamayı uzun bir araba yolculuğuna çıkmadan önce haritaya bakmaya benzetir. Bu sizin yol haritanız. Yolda tabii ki planlamadığınız yerlere sapabilirsiniz, yeni manzaralar keşfedebilirsiniz. Ama ana rotanız elinizin altında olduğu için asla kaybolmazsınız. Bu yapı size hem güvenlik hem de özgürlük verir. Şimdi de her öğrencinin ama her öğrencinin aklını kurcalayan o meşhur soruya gelelim. Tezin o en kritik bölümü, yani giriş, ne zaman yazılmalı? Başta mı, ortada mı, sonda mı? Cevap, ilk başta biraz garip gelse de aslında inanılmaz mantıklı. En son. Neden mi? Mantığı aslında çok basit. Çünkü bir yolculuğu en iyi o yolculuk bittikten sonra anlatabilirsiniz. Nereden geçtiniz, neleri gördünüz ve en önemlisi nereye vardınız. Girişi en sona bıraktığınızda neyi kanıtladığınızı artık kesin olarak bilirsiniz. Böylece okuyucuya tutamayacağınız sözler vermekten kaçınır ve onlar için mükemmel, dürüst bir yol haritası çizmiş olursunuz.
Ve son olarak gelin bu işin biraz daha derine inelim. Yaptığımız bu çalışmanın daha büyük anlamı ne? Büyük entelektüel gelenek içindeki yerimiz neresi?
Eco, Abbot Vallet adında gizemli bir bilginden bahsettiği harika bir anısını anlatır. Yıllar önce bir fikri ondan aldığını düşünerek atıf yapıyor. Ama yıllar sonra fark ediyor ki o fikir aslında kendi okumalarından, kendi düşüncelerinden doğmuş. Vallet, onun için fikirlerin sihirli bir bağışçısı haline geliyor.
İşte bu hikayenin bize anlattığı şey şu. Yaptığınız araştırma sizi, sizden öncekilere ve sizden sonrakileri bağlayan bir zincirin halkası yapıyor. Bilgiyi devralıyorsunuz, onu kendi zihninizde dönüştürüyorsunuz ve bir sonrakine aktarıyorsunuz. Yani yalnız değilsiniz, devasa bir sohbetin parçasısınız.
Bu alıntı aslında her araştırmacının nihai hedefini ortaya koyuyor. Sadece öğrenen olmaktan çıkıp, başkaları için bir ilham kaynağına, o sihirli bağışçıya dönüşmek. Kendi tezinizde sizden sonra gelecek bir araştırmacıya bir fikir tohumu ekmek.
Ve biz de bu yolculuğu, bu güçlü soruyu doğrudan size yönelterek bitirelim. Çıktığınız bu macera ile, yaptığınız bu çalışma ile siz, gelecekte kimin entelektüel yolculuğuna ışık tutacaksınız? Yani siz kimin Abbot Valley'i olacaksınız?